Küçük bir adaydı. Sığda yaptığım birkaç dalışla adanın köşesini dönmüştüm. Şu ana kadar küçük bir sinerit, çupra, sargoz ve kırık küp parçaları dışında bir şey görmemiştim. Görüşün de iyi olmasıyla birlikte daha da derinlere inmeye başladım. Eksi on sekiz metreye indiğimde etrafa dağılmış çokça amfora parçaları görmeye başladım. Aklıma ilk gelen adanın tarihi bir geçmişi mi vardı? Az ileride boylu boyunca uzanmış gemi zincirleri gördüğümde çok heyecanlanmıştım. Bu bir işaretti. Acaba gemi batığı mı vardı? Adeta nefes almayı unutmuştum. Aklımda birçok sorular vardı. Ve ilk gelen şey bu zincirler nereye gidiyordu? Zincirleri takip etmeye başladım. Biraz daha derine doğru gittikten sonra hayal meyal gördüğüm şeyin ne olduğunu bilmiyordum. Ve çok heyecanlıydım. Bir an önce kalp atışlarımı yavaşlatıp sakin bir dalış yapmalıydım.
Gözlerime inanamıyordum. Bu bir gemi batığıydı. Yaklaştıkça fark ettim ki bir çeşit kuru yük gemisine benziyordu. Başırgatları, silyon direği ve havalandırma menholleri hiçbir şey olmamışçasına öylece duruyordu. Çok mutluydum. Adeta şok olmuştum. Yıllardır dalıyorum, bulduğum ve gördüğüm üç veya dört batıktan biriydi. Evet, bu bir kuru yük gemisiydi. Yıllarca kuru yük gemilerinde kaptanlık yaptığım için tahmin edebiliyordum. Kondisyonu çok iyiydi. Boylu boyunca suyun dibinde öylece yatıyordu. Biraz akıntı ile birlikte su da bulanmıştı. Heyecanım kat ve kat artıyordu. Her dalış öncesinde kalp atışlarımı yavaşlatmaya çalışıyordum. Sakinleşmeden dalmam mümkün değildi. Üstüne akıntının da artması dalışımı zorlaştırıyordu. Yaptığım araştırmada bin dokuz yüz doksan üç yılının Eylül ayında çıkan bir fırtınada adanın sığlığına çarparak batmıştır. Gemi Mirna M adlı hayvan taşıyan bir Lübnan şilebiydi. yüz elli bir metre uzunluğunda, yirmi altı metre genişliğindeydi. Artık birçok deniz canlısına yuva olmuştu. Geçmişteki günlerini pek özlüyor havası yoktu. Deniz canlılarının koruyucusuydu o artık.
İnanılmaz. İnanılmaz. Vay. İnanamıyorum. Bir batık buldum arkadaşlar. Ah. Bu batıkla ilgili hiçbir fikrim yok. Gemi batığı, kuru yük gemisi batığı, eski bir kuru yük gemisine benziyor. İnanılmaz, çok güzel. Bunun hakkında bilgi almaya çalışacağım. Çok güzel bir batık. Çok mutluyum.
Hiç ayrılmak istemiyor, saatlerce dalış yapabilirdim. Fakat adanın yüz yüz elli metre açığında olmam, akıntının ve tekne trafiğinin artmasından dolayı batağa son dalışıma başlamıştım. Yaklaşırken düşündüğüm köprü üstüne iskele taraftan girip emniyetli bir şekilde sancak taraftan çıkabilir miydim? Evet, sancak tarafında açık olduğunu görünce girmeye karar verdim. İnanılmaz bir duyguydu. Gemi kaptanı olarak köprü üstünün içinden geçmek tarifi çok zor bir duyguydu. Çok üzülerek ayrılmak zorundaydım. Halbuki yaşam mahalline, ambarların içine girmek ve üst güvertesinde keşifler yapmak isterdim. Bir gün diğer sırlarını keşfetmek için tekrar gelecektim. Tekrardan zincirleri takip ederek sığ tarafa doğru dalışlar yapmaya başladım. Gözümün alabildiğine her taraf amforalar, yağ ve şarap testileriyle doluydu. Yaptığım araştırmalar ve okuduğum makalelerde bu bölge birçok gemi batığına mezar olmuştu. Üç değişik devre ait, bunlardan birincisi geç Roma dönemi milattan sonra beşinci yüzyıl, Bizans dönemi yedinci yüzyıl ve Osmanlı dönemine ait on altıncı yüzyıl antik gemi kalıntılarının enkazlarıyla doluydu. Ve toplamda on altı antik gemi batığı tespit edilmişti.
Bu batıklar içerisindeki en önemli kalıntılar Bizans dönemine ait yedinci yüzyıl antik gemi batığıydı. Eksi otuz bir metre ve otuz altı metrede bulunan kalıntılar içerisinde yedi adet demir çapa, kamaranın çatısına ait büyük kiramitler, büyük su küpleri, büyük bir yemek kazanı, İmparator Heraklius'a ait dört adet altın sikke, gümüşler, pişmiş toprak tabaklar, küçük destiler, fincanlar, oluk ağızlı ve kuplu su kapları, kaseler, çeşitli pişirme kapları, bronz heykeller ve on adet koyu turuncu renkli kandiller bulundu. YouTube'dan Yassıada Batıkları adı altında belgeseli izleyebilir ve Bodrum Kalesi içerisinde bulunan Sualtı Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret ederek tüm eserleri görebilirsiniz. Önemli dalış noktalarından biri olan ve dalışa yasak bir bölge içerisindeydim. Bu yüzden farkında olmadan daldığım bu bölgeye dalış yapmanızı tavsiye edemeyeceğim.
Selam. Biliyorum biraz geç kaldım. Yani tahmini geliş süremden biraz daha geç kaldım. İnanılmaz bir dalış yaptım. Of of çok yorgunum. Bayağı bir akıntı vardı. Bir şey söyleyeyim mi? Ya inanamayacaksın ne bulduğumu. Yemin ediyorum. Çok şaşırdım. Burada böyle bir şey olduğunu beklemiyordum. Bir saattir balık arıyordum.
Hı.
Hiç balık bulamadım. Daha doğrusu bir iki tane çupra vardı. İri birkaç tane sargoz vardı. Onun dışında da başka hiçbir balık göremedim. Ne grida, ne lahoz, ne sinarit. Sonra bir anda adanın arka tarafında adanın arka tarafında bir sürü kırık e, küp parçaları gördüm. İnanılmaz. Şaşırdım. Allah Allah dedim. Bir iki derken tonlarca küp kırığı görmeye başladım. Ve sonra başladım onların çekimini yapmaya. Yani küp, küp kırıklarının e, küp kırıklarını çekiyorum suyun altında.
Hmm.
Şaşırdım ama aklıma da gelmedi değil. Acaba dedim yani batık mı var burada? Ya da yani ya da çok eski bir gemi e, enkazı mı vardı? Da ondan mı kalma acaba dedim. Çünkü bu adada bir tane tarihi e, dokuya rastlanılmıyor.
Hmm.
Ya da herhangi bir tarihi hiçbir doku yok yani. Kıyılarda da yoktu. Sonra küp kırıklarını çekerken Az daha ileri gittim. Baktım iki tane kalın gemi zinciri. Yani gemi zinciri, iki tane gemi zinciri demek şu demek. Yani iskele ve sancaktaki demirlerini fora etmiş. Muhtemelen sığlığa, e, yani adanın kenarından geçerken e, adanın sığlığına, sığ yerine e, bankoya çarpıyor ve batıyor. Ve sonra ben zincirleri takip etmeye başladım. Zincirleri takip ettim ve inanamadım.
Evet.
Kocaman bir gemi batığı var. Çok eski bir gemi batığı var. Şok oldum. Yani bu kadar güzel bir dalış olamaz. Üç kere falan dalış yaptım. Köprü üstünün içine girdim, çıktım. Geminin başından daldım, kıçına doğru gittim. Köprü üstü kısmına bir daha daldım. Çok güzel. İnanılmazdı. O yüzden geç kaldım. Tepesi on üç, on dört, on beş metreden başlıyor. Tahminim yani en alt kısmı otuz otuz ikilere kadar iniyor. İşte köprü üstü on dokuz metredeydi. Yani köprü üstünün derinliği on dokuz metre. E, bir, bir on beş metrede makine dairesini eklersen yani yaklaşık bayağı otuz metreye geçiyor yani derinlik normalde.
Hmm.
En dibe inmedim zaten. E, güvertede dolaştım. İşte köprü üstünde dolaştım. Çok güzeldi. Videoları göreceksiniz. Harikaydı. Bugünün son dalışı. E, zaten saat kaç oldu? E, akşam geliyor. Zaten saat dört. Hadi gidelim akşam yemeği için hazırlıklar yapalım diyorum. Bugünlük de bu kadar. Selam. Merhabalar. Günün yorgunluğu var biraz tabii. Ee, çok güzel bir gün geçirdim. Yani kendi adıma çok güzel bir gündü. Batık bulduk. Ee, çok güzel bir batık. Ee, tabii tesadüf oldu. Hiçbir şekilde e, neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Telefondan da bakacağım şimdi. İnternet burada biraz kötü çekiyor. O yüzden akşam ne batığıyla ilgili bir araştırma yapacağım. Araştırma yapıp bununla ilgili de bir bilgi vereceğim. Ee, hiçbir bilgim yok. Bu akşam da adayı birazcık keşfe çıkalım diyoruz. Enerjisi çok yüksek adanın. Belki zirveye çıkabilirsek bu ada tahmin ediyorum sıçanlarla dolu. Ee, ve bu akşam da sıçanlarla birlikte uyuyacağız. E, bütün gece boyunca uyutmadılar bizi. Uykumu da alamadım yani. Ama çok zevkliydi. Olsun. Onlarla uyumak da güzeldi. E, akşama da yine ızgara, balık ve salatamız var. Başka bir şeyimiz yok yani.
Gün batımına da bir bakarız. Evet, bu akşamki balığımızın filetosunu çıkaracağım. Şöyle istiyorsanız nasıl fileto çıkardığımı size gösterebilirim. Küçükten küçükten yakıyoruz ateşimizi. Evet, ateşimizi yaktık. Bir gün batımına doğru çıkalım mı? Hadi gelin hep beraber adayı keşfe çıkalım. Çatal Adası çok güzel bir ada. Üç tane tepesi var. Ee, sıçanlarla dolu bir ada. Bu arada avcı kuşlar da tepede uçuyor. Atmaca mı şahin mi tam emin değilim tabii ama e, kuşların uçtuğunu tepenin üzerinde gördük biraz önce. E, muhtemelen bu kadar sıçanın olduğu bir adada onlarla besleniyorlar tahmin ediyorum. Hadi gelin hep beraber adayı keşfe çıkalım. Şimdi bak, bir tane bile sıçanı göremiyorsun. Hepsi yuvalarında gece avlanmaya çıkıyorlar. Şuraya çıkmayı deneyelim mi? Sıçan deliği. Bir sürü var. Her yerde sıçan deliği var.
Her yerde küçük küçük yerde kemikler var. Onlar sıçan kemikleri herhalde. Sıçan kemiklerini kuşlar yiyor, kemikleri kalıyor. Bak her yerde küçük kemikler var. Bak her yerde ama her yerde bu küçük kemiklerden var. Bunlar sıçan kemikleri muhtemelen. Yırtıcı kuşlar bunları avlıyor, yiyor ve kemikleri bu şekilde kalıyor. Şuraya çıkacağız o zaman. Şuradan şöyle. Ya taşın arkasında emniyetli bir şekilde gidebildiğim yere kadar gidiyorum ama şu an tepenin kenarındayız. Yani uçurumun da e, kenarından yürüyoruz. Yani tehlikeye atmadan bakacağım gidebilir miyim, gidemez miyim diye. Yani şu anda çalılara bastım. Burası da emniyetli. Evet, bir saniye. Ver bana. Evet. Evet, tam şu anda tepenin tam kenarındayız. Arkam uçurum. İnanılmaz bir yer. Oraya bas. Elime tut. Yavaş yavaş yavaş. Evet, onlara bas. Tamam, gel. Şimdi gel. Emniyetli bir şekilde gel. Uçuruma yaklaşmayalım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Terliklerle nereye geldik? Şort ve terliklerle. Bacaklarım hep çizildi bu arada. Ve gün batımını buradan yakaladık sayılır. Altım uçurum. Bir versene. Göstereyim. Tam uçurumun kenarındayım arkadaşlar. İnanılmaz. Evet, inanılmaz. Çok iyi ya. Güneşi Kos Adası'nın arkasından batırıyoruz. Bu güzel anı sizle paylaşmak istedim. Nasıl gideceğiz bilmiyorum ama ben inerim herhalde. Sen de yavaş yavaş inersin ya. Ben aşağı indiğimde yemekleri yaparım. Sen gelene kadar yemekler hazır olur diye düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, güneşi batırdık. Şimdi yemeğimizi yapmaya gidelim.
Evet, bu akşam yalnız değiliz. Bir teknede parti yapıyorlar. Güzel eğleniyorlar. Eğlensinler tabii. Biz de eğleniyoruz. Onlar tahminim alkolün dibine vuruyorlar. Biz de balık pişiriyoruz. Balığımız pişti gibi. Evet, balığımız pişti. Şunlar da pişti sanırım. Çatalımız var mı? Bir bakayım az çatalla. Of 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 of. Pamuk gibi. Tamam. Balığımız pişti. Bu akşam kırk dakikalık bir yürüyüş yaptık. Gün batımının, daha doğrusu arkamızdaki tepeye çıktık. Tam tepenin ucuna çıkamadık. Tepenin bir tık altındaydık çünkü çıkılmayacak vaziyetteydi. Gün batımını batırdık. kırk dakikalık bir yürüyüş oldu. Güzel oldu. Çatal Adası çok güzel. Çok hoşuma gitti. Evet, bunlar. Hop. Evet. Evet. Önce balığımızın kafasından başlamıştım. Şimdi de o Yunan müziği eşliğinde mangalımızı yapıyoruz. Daha ne olsun, bedava müzik. Müziğimiz yoktu, müziğimiz de oldu. Eller havaya. Hop. Hop. Balığın boyu yetişmedi. Evet. Hadi bakalım. Evet, başlayabiliriz. Balığın kafasından. Evet, sıçanı gördük. Gösteriyorum kaçırmadan. Bakın. Sıçanlar bastı şu anda. Kaçtı. Bir tanesi kaçtı. Bir tanesi de şurada bir yerde. Bak buradalar. Gel hemen. Çekebiliyor musun? Şunu çek. Şurada bak. Görüyor musun? Benim ışığımı takip et.
Gel. Taşın altında gördün mü?
Gördüm.
Kaçıyor ama hayret. Fenerden kaçıyorlar. Yukarıdalar. Hepsi çıktılar. Etraf sıçan kaynıyor.
Aha bak orada. Oradaydı. Bak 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 bak. Hop.
Orada orada ha. İyi akşamlar arkadaşlar herkese. Evet, yemeğimizi yedik. Ateşimizi de biraz harladık. E, ateşin başında çayımızı içiyoruz. Bu arada kampımızın ikinci ve son günü. Yarın sabah yavaş yavaş sabah kahvaltımızı yapıp toparlanıp evimize doğru döneceğiz. Yaklaşık bir iki saatlik botla bir yolumuz var. Bugün benim için en güzel olan şey bir batık bulmuş olmam. Yani muhtemelen herkesin ya da bölgedeki insanların bildiği bir batıktır. Daha önceden hiç dalmadığım ve görmediğim bir batıktı. Su altını biraz keşif ve görsel için daldım aslında. Ama batığı bulmamız çok güzel oldu. Bu arada işin en enteresan tarafı da akşamleyin ızgara yaparken sıçanların bizi basmasıydı. Evet, dün gece bizi uyutmadılar. Bir iki tanesini görmüştüm gece feneri tuttuğum zaman. Ama bugün bayağı bir sıçan gördük. Akşamleyin e, biz yemek yerken yanımıza kadar geldiler. Yani onlara da birazcık balıktan arta kalanları da onlara ayırdık. Yukarı gittik koyduk. Hatta bir ara gittik baktık e, yiyorlar mı diye toplanmışlardı. Biraz kısaca kendimden şöyle bahsedeyim. İsmim Gökhan Çavuşoğlu. E, yetmiş dokuz doğumluyum. Uzak yol gemi kaptanıyım. Yaklaşık sekiz sene önce seferleri bıraktım. En büyük tutkunum e, zıpkınla balık avı. Bunun dışında tabii ki de kamp yapmayı, doğa yürüyüşlerini de çok seviyorum. Spor yapmayı çok seviyorum. E, düzenli bir şekilde fitness yapıyorum. Çocukluğumdan beri dalıyorum. Yaklaşık yani altı yaşımdan beri. Babam Rus pazarından gözlük ve palet almıştı bana. E, o zamanlar Karadeniz'de sanırım doksanlardan sonraydı. Rus pazarları kuruluyordu ve babamın aldığı gözlük ve paletle e, ben dalışlara başladım. E, tabii ki de ilk e, balık tutmam e, toplu iğnenin ucuyla iğne yapıp küçük midecikler koyup Rus gözlük ve paletleriyle birlikte görerek bir avlanmam oldu aslında. Yani su altına olan sevdam ve bağlılığım buradan geliyor. Çok küçük yaşta, altı yaşımdan beri. Hatta evden gizlice kaçardım, e, denize girerdim, balık tutardım. Şu anda profesyonelce zıpkınla balık avı yapıyorum. E, en büyük tutkunum bu. Bu iki günlük kampı bir küçük bir filme almaya karar verdik. Umarım da güzel olur. E, umarım da beğenirsiniz. E, seyir zevki zevkli olur. İnşallah çok daha güzel şeyler yapabiliriz. Belki dönüşte de farklı iki noktaya daha dalabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.